Güzel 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 dersin, özün güzelsin. Senin resmin bende, bil ki gönlüm sende. Senin resmin bende, bil gönlüm sende. Derim serimdesin, sevdan kalbimde. Merhamet eylersin, sevmişim ben de. Güzel güzel dersin, özün güzelsin. Seni çok da sevdim aşkın derdinde. Sen yüreğimdesin, unutamadım. Hayalim peşinde, gözlerim yolda. Güzel güzel dersin, özün güzelsin. Gökçeoğlu, insan insanı avlar. Av da olur avcı, hesap görülür. Adalete teslim vararda yollar. Güzel güzel dersin, özün de güzel.